Gel kızım. Gel anneciğim. Sen ta içeriden mi geldin? Hadi anneciğim gel bak ablan yürüyor gel. Git Zümra ablanı getir hadi kardeşini getir hadi ablası. Bakalım getirecek mi abisi dur.
Hadi
Hadi Zümra getir kardeşini getir hadi.
Hadi başlayabilirsin.
Hadi Zeynep gel Zeynep. Hadi Zeynep.
<laughs>
<laughs> Gel kızım gel gel.
Bak
Hadi gelin. Hadi gelin siz bu tarafa gelin hadi.
Hadi.
O seni çağırıyor, görmüyor musun? Gel diyor, ele baksana.
Hı hı. Siz bu tarafa gelin hadi siz bu tarafa gelin.
Buraya buraya.
<laughs> Bak Yavuz Selim ıslık çalıyor.
Ne?
<laughs> Yavuz Selim ıslık çalıyor.
Fittik mi çalıyor?
Fittik çalıyorsun. <laughs> Hadi Zeynep gel kızım bak abim burada gel.
Nalis.
Zeynep gel abisi de.
Nalis.
Hadi kızım.
Cümleliş, cümleliş. Cümleliş.
Evet, almış.
E ben Zümra'yı mı almış?
Onu aldım ben.
Al da gel yürü.
Uzakla, uzakla, düşer, düşer, düşer. Abi, düşer, düşer.
Zeynep gel kızım.
Tamam, ben yere koyacağım da sen gittiğin yere gidersin.
Nereye gideceksin annesi? Gel yavrum gel gel. Annesinin bir tanesi.
Hadi ben yere koyacağım. Sen bırak da yere koyayım, tamam. Hadi. O senin kardeşin ya.
Hadi kızım gel.
Bak abi diyor, bak yere koyacağım. O senin gittiğin yere gitsin. Zehra.
Eh.
Ya.
Gel gel gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel annesi gel gel gel. Zümra geliyor koş koş koş. Koş Zümra geliyor koş kızım koş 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 koş.
Alamadın ki, alamadın.
Koş kızım Zümra geliyor kaç kaç kaç.
Gidiyorum da bitmiyor. Baksana geldi. Adam, adam, adam. Hala çağırıyor, hala bak. Orada Zeynep var, Zeynep, Zeynep. Bak orada Zeynep.
Zümra gel.
Bak.
Gel halası. Gelemiyor niye?
Gel kızım bakayım Zeynep.
Koş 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 Zümra geliyor Zümra geliyor koş koş. Kaç kızım Zümra geliyor kaç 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 kaç. Bak geliyor Zümra geliyor kaç kaç.
Çek çek Zümra'yı çek halası.
Gel kızım gel kızım gel kızım. Koş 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 Zeynep koş. Zümra'nın geldiğini görüyor ya nasıl hızlanıyor Zeynep. <laughs> Gel kızım gel gel gel. Hadi kızım hadi kızım hadi kızım kaç. Zümra geliyor koş kızım. Hadi Zümra sen de gel sen de gel. Hadi Zeynep. Kızım. Uykusu geldi benim kızımın. Koş koş kızım koş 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 koş. Koş anneciğim koş. Sen de mi emekleyeceksin? <laughs>
Ben kazandım.
Kazandı. Hadi kızım.
Kim nerede?
Zümra Nas da geldi. Hadi Zeynep.
Nerede kazandı?
Zeynep'in uykusu gelmiş.
Hey. Hey.